Bizim başımızda başka şeyler var da onu pek dile de getirmek istemiyorum. Şimdi taşıma yapan, özellikle de ticari araba yapan taksiler, minibüsler, servisler şimdi bizim mülkiyet hakkımızı öldürüyorlar yani. Belki basın da bunda pek fazla şey bilgisi yok. Esnafın da bunda pek fazla yok. Onun için büyük mücadele veriyorum. Tek başıma kalsam da bunu büyük mücadele vereyim. Çünkü biz yıllarca evimizi satmış, paramızı satmışız. Her şeyi satmış, bir plaka almışız. O plakayı şimdi şunu söylüyor. Sayıştay'da bir karar çıkmış. Belediyeler sürekli veremez bunu. Görev 5 senede bir ihaleye çıkaracaksın. Benim hakkımı elimden alacak. Ben oradaki yetkililere söyledim. Ben sizi inceledim. Hepinizin 8-9 tane iş yeri var, dükkanı var. Siz bunları 5 senede belediye devredeceksiniz. Bizimkine devredin diyerek. Şimdi böyle bir sıkıntımız da var. Ticari araba yapan plakaların hepsinin sürekli verilmeyecek, iptal edilecek, belediyelere devredecek. Çünkü bizi UKM'de de çıkarttılar. Biz biraz fazla üstüne çıktık. UKM'de çıkarttılar bizi. Şimdi meclis kararları, her şey meclis kararıyla yapılacak. Burayı da tamamen belediyenin güdümüne verecekler. Belediyeler diyor ki sürekli size plaka veremez. Ama biz de şunu söylüyoruz. Kazanılmış hakları elimizden alamazsınız. Anayasal da hakkınız yoktur bunun için. Ben buna gerçekte açıkça da konuştum. Yarın bunun altında çıkamazsınız dedim. Bunun içerisinde 1,5 milyon insan ekmek yiyor, evini satmış, parasını satmış, her şeyini satmış, bir plaka almış. Onun geleceği orası. Siz eğer bunu yaparsanız biz Türkiye genelinde 1,5 milyon değil, 5 milyon, 6 milyona biz eylem yaparız. Bunu sonuna kadar savunuruz. Başta da ben çıkarım dedim. Kendilerine söyledim. Hatta birisi dedi ya çok sert konuşsun. Dedim vallahi ben gerekenleri söyleyeyim. İnşallah bu özellikle mülkiyet haklarını bir an önce tekrar meclise inmesi lazım. Yani meclise inip tekrar bir yasa çıkartıp kazanmış haklarımızı bize verin dedik. Bundan sonra vereceğiniz plakaları 5 yıl mı verirsiniz, 10 yıl mı verirsiniz, insanlar bilerek bunu alsın. Ama bugün bilerek almıyor. İnsanlar zamandan almış. Zamanda böyle bir hak tanınmış. Sen bugün çıkmışsın diyorsun ki ben bunları hepsini iptal edeceğim. 5 yıl sonra, 10 yıl sonra sana tekrar bütün hakkın olan, adına plakan olan sen tekrar gidip ihaleye gireceksin. Bu anayasada aykırı. Bu yani ben sana şunu söyleyeyim. Bu milletin resmen gasp etmektir dedim.